Değerli arkadaşlar, tekrar merhaba. E, biliyorsunuz e, Ağustos ayıyla birlikte gerçekten hızlı bir e, trafik de yaşanıyor. Bir yandan e, E Y T çalışması devam ediyor, bir yandan sözleşmelilerle ilgili çalışmalar hızla devam ediyor. Bir yandan da e, hızlı bir torba yasa hazırlığı var. E, bildiğiniz gibi geçtiğimiz haftalarda bir videoyla ve yazılarımla torba yasa hazırlığı olduğunu sizinle paylaşmıştım. E, bu haftada Hazine ve Maliye Bakanı e, Sayın Nebati bir torba yasa hazırlığı olduğunu kamuoyuyla paylaştı. E, böylece e, bu hazırlığı da e, duyurmuş oldular ama biz size önceden zaten e, biraz anlatmıştık e, bu çalışmaların başladığını, e, özellikle ekonomi ağırlıklı bir e, torba yasanın geldiğini e, Sayın Hazine ve Maliye Bakanımız e, duyurmuş oldu. E, torba yasanın içinde neler var? Öncelikli olarak e, bu K Y K yani Kredi Yurtlar Kurumu'na olan borçların faizlerinin silinmesiyle ilgili düzenleme e, bu şekilde gelmiş olacak. Yine e, bir önceki videoda da paylaştığım gibi e, taşerondan kadroya geçemeyen arkadaşlarımız vardı. E, onlarla ilgili çalışma bir yandan devam ediyor. İşte geçici işçilerle ilgili, geçici işçilerin e, sürelerinin uzatılmasıyla ilgili çalışma yine torba yasanın konuları arasında e, bulunacak. Ama e, daha önce de söylediğim gibi e, milletvekilleri biliyorsunuz sahaya çıktılar e, meclisin kapanmasıyla birlikte ve sahadan gelen bütün talepleri de e, şu anda topluyorlar ve bu torba yasayla ilgili çalışma e, bu şekilde devam ediyor. Dolayısıyla sizden gelen birçok talep var e, malum olduğu üzere. E, bu taleplerde değerlendirildiğini düşünüyorum. Tabii e, neler var mesela taleplerin içinde, işte stajyer arkadaşların e, stajın başlangıç sayılması ve staj sürelerinin borçlanılarak uzun vadeli sigorta kollarından sayılması talebi var. E, bu talep e, bir şekilde Ankara'ya ulaşmış durumda. Değerlendirildiğini ben düşünüyorum. E, bir yandan da e, geçmişte e, Bağkur e, kaydı olmayıp ama vergi mükellefi olan e, birçok sigortalı e, arkadaşımız var. Bunlar e, geçmiş döneme doğru Bağkur e, sigortalarını borçlanıp e, o günlerin tescil edilmesini istiyorlar. E, bu talepler de e, duruyor şu anda. Yine annelerin sigortadan önceki doğumları da e, diğer anneler gibi, yani sigortadan sonra dünyaya gelen çocukların borçlanıldığı gibi borçlanabilme talepleri var ki e, ben de her zaman söylüyorum bunu programlarımda da, annelerimiz önce e, çocuk yapmışlar, sonra kariyer yapmışlar. Dolayısıyla şimdi onlara böyle bir borçlanma hakkının verilmesi e, onların e, emeklilik haklarının doğmasını da sağlayacaktır diye düşünüyorum.
Dolayısıyla e, bu üç talep e, şu anda e, dillendiriliyor. E, biz de zaman zaman bunu gündeme getiriyoruz. E, tekrar edelim, stajyer arkadaşların staja başladıkları tarihin e, sigorta başlangıç tarihi olması talepleri var ki e, bu sağlandığı takdirde birçok arkadaşımız aslında E Y T kapsamı içine girmiş olacaklar. E, bunun dışında o süreleri borçlanarak uzun vadeli sigorta kollarına dönüştürme istekleri var. Yine özellikle iki bin yılından önce vergi mükellefi olmuş, yani bir şirket açmış ya da bir şirketin ortağı olmuş birçok sigortalı var. Bunlar o dönemde değişik sebeplerden dolayı kendi ihmallerinden olabilir, muhasebecilerin ihmalinden olabilir, ekonomik zorluklardan dolayı olabilir. Bağkur'a gidip kayıt yaptırmamışlar. Dolayısıyla Bağkur kayıtları olmadığı için de bu dönemleri sigortalı sayılmıyor. Ee, şimdi sigortalı e, başlamış gibi görünüyorlar. Onlar da geçmişe dönük özellikle bu vergi mükellefi oldukları dönemi borçlanarak, yani primlerini şimdi ödeyerek e, tescil edilmesini istiyorlar. Dolayısıyla böyle bir durum olduğu takdirde de özellikle iki bin yılından önce olduğu için bu tesciller, onlar da E Y T kapsamına girmiş olacaklar. Ee, anneleri söylemiştik. Ee, annelerimizin e, sigortadan önceki doğumları, borçlanmaları şu anda e, mümkün olmuyor mevzuat gereği. Sigortadan sonra dünyaya gelen çocuklar borçlanılabiliyor. Burada da mantık şu, e, bir anne çalışmaya başlıyor ve sonra bir çocuk dünyaya getirip çalışma hayatından ayrı kalıyor. O ayrı kaldığı dönemlerin parasını ödeyerek, e, tescil ettirerek sigorta primlerinden saydırabiliyor. Böylece üç çocuk için, her bir çocuk için iki yıl olmak üzere altı yıl, yani iki bin yüz altmış gün prim borçlanabiliyor. E, fakat sigortadan önce e, dünyaya gelen çocuklar maalesef borçlanılamıyor. Ancak eğer annemiz staj yapmışsa, yani stajyer olarak sigortası yapılmışsa, stajla e, çalışma hayatı arasında bir çocuk dünyaya getirmişse o çocuğu borçlanabiliyor. Böylece staj orada başlangıç sayılıyor ve borçlanma hakkı veriliyor. E, şimdi annelerimiz sigortadan önceki doğumlarında borçlanılmasını talep ediyorlar. E, yine memurların askerlik borçlanması talepleri var. E, biliyorsunuz memur arkadaşlar e, önce S S K'lı ya da Bağkurlu ve sonra memuriyete başlamışlarsa emeklilik hesapları memuriyete başladıkları tarihten itibaren yapılıyor. Peki geçmiş dönemdeki S S K primleri boşa gidiyor mu? Hayır, tabii ki gitmiyor. O primlerde E, hizmet birleştirmesiyle e, memuriyet primlerine, keseneklerine ekleniyor. Ancak S S K ya da Bağkurlu olarak başladıkları tarihler sigorta başlangıcı olarak e, hesaba katılmıyor. E, bu arkadaşlarımız da memuriyetten önce ya da S S K'lı olmadan önce yaptıkları askerleri borçlandıklarında işe giriş tarihlerinin S S K'lı e, arkadaşlar gibi geri çekilmesini talep ediyorlar. Doğum borçlanmasında sigortadan önceki doğumlar borçlanılmazken askerlik borçlanmasında sigortadan önceki askerlik borçlanabiliyor. Hatta askerlik süresince işe giriş tarihi geri çekildiği için e, bu noktada bir yıl bir yaş daha erken emeklilik imkanı doğmuş oluyor. E, bu talepler tabii dillendiriliyor. E, bu taleplerle ilgili çalışmalar da mutlaka yapılıyordur diye düşünüyorum. Tabii bunun dışında birçok e, talep de var. Örneğin belediyede taşerondan belediye şirketlerine geçen işçi kardeşlerimizin talepleri var. Onlar da durumlarının düzeltilmesini istiyorlar. Yine dört C'den dört B'li yapan, yapılan arkadaşlarımızın talepleri var. E, sosyal mali hakları ile ilgili onların da e, bu talepleri e, bulunuyor. E, dolayısıyla birçok talep var. E, hem kamu sektöründe çalışanlardan, hem özel sektörde çalışanlardan, hem annelerden, işte hem staj yapmış, çıraklık yapmış arkadaşlarımızdan. E, bütün bu talepler e, şu anda e, gündemde ve dillendiriliyor. Biz de zaman zaman bu talepleri sizin adınıza dillendirmiş oluyoruz. Ama bir kez daha başa dönersek e, geniş kapsamlı e, bir e, torba yasanın hazırlandığını söyleyebiliriz. İçeriğiyle ilgili e, ilk videomda da biraz anlatmıştım. E, gelen bilgilerden sizinle paylaşacağım zaten. Ama üzerinde çalışılıyor. Şu anda bir e, hani e, duyumlarla değil, kesin bilgilerle hareket edelim. Bir beklenti oluşturmak da doğru olmayabilir. O yüzden de bu torba yasa e, Eylül ayı içinde e, şekillenecektir mutlaka e, ve Ekim ayıyla birlikte, meclisin açılmasıyla birlikte de e, meclis gündemine gelip yasalaşacaktır. Tabii o aşamalarda e, bunun içine ilaveler, çıkartmalar da mutlaka olacaktır. E, dediğim gibi K Y K borçlarıyla ilgili arkadaşlarımızın o sorununu çözecek düzenleme de bunun içinde yer alacaktır. E, yine dar gelirli vatandaşlarla ilgili iki yeni destek çalışması da bir yandan devam ediyor biliyorsunuz. Bu kredi kartlarının, e, kredi kartı borcu ve kredi borçlarıyla ilgili hacizlik olmuş, mahkemeye düşmüş bu borçlarla ilgili Hazine ve Maliye Bakanlığı ile Adalet Bakanlığı'nın e, yaptığı toplantılar vardı. O toplantılar tamamlanıp bu çalışmalarda son şeklini verilmek üzere. Burada da e, özellikle bu sıkıntıyı yaşayan birçok vatandaşın bu sıkıntısını çözecek bir çözüm de gelecek diye düşünüyorum. O yüzden Eylül ayını bekleyelim. Eylül ayı gerçekten hareketli geçecek ve tabii meclisin açılmasıyla birlikte bir Ekim'den sonra meclis gündemi de çok yoğun olacak. Özellikle böyle geniş kitleleri ilgilendiren sorunların çözümü anlamında e, mecliste e, Bu düzenlemeler meclisin önüne gelecek diye düşünüyorum. Özellikle bir yandan sözleşmelerin kadrosuyla ilgili çalışma, bir yandan E Y T'lilerle ilgili çalışma da devam ederken diğer sorunlarla ilgili çözümler de bir torba kanun şeklinde meclisin gündemine gelecek diye e, bekliyoruz. Şu anda o çalışmalar devam ediyor, hazırlıklar devam ediyor. İçeriğiyle ilgili bilgi aldıkça zaten sizinle e, her platformdan da paylaşmaya devam edeceğiz. E, bu aşamada sizin taleplerinizi de dillendirmiş oldum. Ee, İnşallah herkesin mutlu olacağı bir dönem yaşarız. Ee, hepinize tekrar teşekkür ediyorum ve görüşmek üzere diyorum.